Ben Barış Işık, Çukurova Üniversitesi Konservatuvar mezunuyum. Çocuk tiyatrosu ve oyunculuğu üzerine uzmanlığım var. Bir de hareket tiyatrosunda uzmanlığım var. Mordem Sanat Merkezi'nin hem kurucusuyum hem de sanat yönetmeni olarak burada görev yapıyorum. Kültür için alandan iki ayrı destek aldık. Köyümüze şenlik geldi. Bir de köyümüzde sanat hasadı olmak üzere 2019 ve 2020'de iki ayrı proje yaptık. Bizim ayrıca geliştirdiğimiz ve işte Baro Çocuk Hakları Merkezi'nden tutun Eğitim Sen'le ortaklaşıp yaptığımız çalışmalarda bu süre zarfında, 3,5 yıllık bir süre zarfında biz 8400'ün üzerinde çocuğa ulaştık. Oyunlar izlettik, onlarla kukla yapım atölyeleri yaptık. Geçen sene köyümüzde sanat hasadında uzun süre bir köyde bir pilot bölge seçip orada çocukların kendi hikayelerinden oluşan bir oyun yazmalarını ve o oyunu sergilemelerini sağladık. Bu sene özellikle Kültür için Alan'ın desteğiyle yapmış olduğumuz SoloFest, Mordem Sanat'ın aslında bu anlamda kültürel mirası koruyup onu topluma yeniden kazandırmak üzerine yaptığı çalışmalardan biridir. Neden? Çünkü biz bu sene Solo Festivali dünden bugüne anlatı geleneği üzerine kurguladık. Festivalin içinde dünden bugüne anlatı geleneği, tek kişilik anlatı geleneğinin neler olduğunu İstanbul'dan Doçent Zerrin Yanıkkaya ve Munzur Üniversitesi'nde tiyatro bölüm başkanı, doktor öğretim görevlisi Duygu Çelik tarafından bir panel yapıldı. Biri dengbejliği anlattı. Dengbejlik bu bölgedeki tek kişilik bir anlatı geleneğidir. Biri de bize İran'dan tutun Akdeniz bölgesindeki Sümerlere kadar giden böyle bir tek kişilik anlatı geleneğinin tarihçesi anlatıldı. Yani aslında işimiz solo ve solonun kökenlerine bir yolculuk yaptık. 4-5 tane tek kişilik bir anlatı geleneği var ve bu gelenek kayboluyor. Bunu topluma geri kazandırmak adına mesela bu festivalde biz bunun bir örneğini, yani bir temsilcisi, gerçek bir kavulbeş, kavul anlatıcısı gelip burada bir kavul anlattı. Kavul geleneksel bir anlatı türüdür. Tek kişiyle yapılan bir şeydir. Hikayenin anlatım kısımlarını sözel, diyalog kısımlarını ise şarkıyla, ezgiyle söyler. Karşılıklı ezgili atışma gibi dile getirir. Aslında kültür bizim biriktirdiğimiz her şeydir. İşte biraz önce bahsettiğimiz o kültürel miras dediğimiz şey sanatı doğuran şeyler. Biz ateş başında bir kültür yarattık.
Birbirimize bir avı nasıl avladığımızı, birbirimize doğadan topladığımız otları hangi otlarla karıştırdığımızda nasıl lezzetli olduğunu anlatmaya başladık. Anlatmakla başladık yani. Kültür aslında böyle bir şey. Yani o zaman bir dil, yani dil de kültürdür ama o zaman bir dil de yoktu. Başka bir dilimiz vardı. Taklit ederdik. Bir eylemle anlatmaya çalışırdık bunu. Ve bütün bunlar aslında şu an işte kültür sanat dediğimiz sanat olgusuna dönüşmesi, bunun estetik bir boyut kazanması biraz öyle bir noktadan çıktı. O yüzden kültür bizim yarattığımız her şeydir.